Merhabalar, bir çarpanlara ayırma sorumuz var. Kalabalık gibi gözüküyor, hiç endişeye kapılmıyoruz. Gördüğümüzü teker teker yaparsak, yani bütün parantez alma işlemlerini kolaylıkla yapabilirsem, çarpanlara ayırırsam mutlaka ve mutlaka birbirlerini götürecektir. Now, I'm trying to find a common figures. I see here x is common. So x parantezini aldım. Y kare eksi 4. Çok güzel. This is the 3 is common. Ama artı 3'e mi alayım? Eksi 3'e alalım. Eksi 3'e aldım. Y kare minus 4, right? Okay. Over. I am doing this part firstly. And common figure is y. Onu aldım. X eksi 3 yazdım. Eksi 2 parantezini alalım. X eksi 3 oldu. Çok güzel. Şimdi bakın burada tekrar yine şunlar ortak. Y kare eksi 4 times common figure is this and common you can easily see. Burada da x eksi 3 parantezinde y eksi 2 oldu. Bu arkadaşlar gitti. Şu arkadaşı nasıl yazarım? Şu arkadaşı y eksi 2 çarpı y artı 2 şeklinde yazarım. Y eksi 2. Bu da gitti. Demek ki this part is equals to y plus 2. Bu kocaman ifade zaten buymuş. Let's do this part now. Şimdi bu kısmı yapalım. Yine ne yapacağım arkadaşlar? I'm trying to find a common figures. X parantezinde y eksi 2 şaşırtmadı beni. Hop, bunda ne yapayım? Bakın y eksi 2'ye eksi parantezini alayım. Y eksi 2, right. In order to find a common figures, this common minus 1. Okay. Ha, x eksi 1 çok güzel. Kimi görüyorum? Bakın x, y eksi 2'lerim ortak. X eksi 1 over x eksi 1, bye bye. And this is equals to y minus 2. So y plus 2 plus y minus 2 equals to bye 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 bye. 2y is the result. Okay, thank you.